Yakarım çıranı diyorsun ha, öyle mi?
Öyle.
Tamam o zaman. Senin dediğini yapalım. Ama biraz bekle.
Fazla bekleyemem. Beni oyalama. Bak patlatırım bombayı ona göre. Bütün planların alt üst olur, haberin olsun. Sen daha Rüstem'i tanımıyorsun. Benim şakam yoktur.
Bana bak aslan parçası. Senin bu tehditlerin falan filan bana sökmez, anladın mı? Ben istersem çıkartırım seni. Keyfim istemezse çürür gidersin orada.
Eyvallah. O zaman derdini Murat Aslan'a anlatırsın kardeş.
Anlaştık. Nasıl biliyorsan öyle yap. Hadi güle güle.
Dur ya dur dur dur. Dur dur, ne yapıyorsun dur ya. Allah Allah. Şey diyordun sen, hallederim diyordun, çözeriz işin diyordun. Ne oldu?
Çözelim. Ama ben istersem dedim. Sen de uslu durursan. Bana bak Rüstem. Senin bildiklerini Murat'a anlatman hiçbir işe yaramaz. Seni kurtarmaz. Seni sadece ben kurtarabilirim, anladın mı? O yüzden sen uslu uslu oturacaksın. Beni bekleyeceksin. Ben seni görmeye geleceğim.
Lan ne çeşit manyak değişik bir şey bu ya. Allah Allah.